Oku bakalım.
Alo kilo. Lo lo alo.
Kımıldama oğlum, kurt mu var?
Tamam. Alo. Okan alo.
Hı.
Lo lo kilo. On. O na.
Hı.
Al. No.
Hayır.
On
Evet.
kilo.
Evet. Ne dedin şimdi? Ona al.
Ona al on kilo.
Al on kilo. Alta geç oğlum.
On on kilo.
Evet. Sesli biraz.
On kilo. O kan.
Hayır.
O an.
Olan. Evet.
Olan al.
Olan. on kilo olan.
Şimdi nereye geçtik?
Diğerini okumadın ki. on kilo olan.
on kilo olan on kilo olan limon.
Hayır oğlum, on kilo olan buradasın.
Limon. on kilo olan ne?
Hı, evet.
on kilo olan on kilo olan limon.
Evet. Neymiş? Evet, limonmuş.
Al.
Evet.
Okan al. on kilo limon al.
Aferin, işte bu.
Aa.